13 aydır sevişiyormuşuz Sedom H.O.
Galant. Shut your little ass. Bitch. Ne gerek vardı amına koyayım ya? Ya siktir git ya.
Bir sikeceğim seni şimdi amına koyayım. 20 satır alo yazmış. Bir sikeceğim var ya, ibreti alem olacaksın ha.
Film yoksa fan mı dostum yok.
Bırakın aga. Bırak aga bu ayakları. Diğeri sikiyordur inşallah. Vay be. Saro pardon. Saro'nun ilk roundu bu da. Oğlum adam iyi la.
Ne olacak?
Let's go boys. İyi yayınlar Sedom.
Alttan tayfa! Gayet iyi la. Emrecan! Patlatamadı ama hala.
Kumandanın türkü listesi için yeni türkü buldum. https://www.youtube.com/vat 5 eşittir işareti W5 evazı ve işareti pp eşittir.
Tuh be problem dog ya. Patlıyordu adam ya. İyi lan, beğendim ben. Adam öyle bir sikti ki rakibi dansa başladı amına koyayım. Nehir, abonelik için sağ ol. Baya kötü bu arada ikisi de mi? Niye kötü amına koyayım? Çok daha iyileri var. Bunu kim dinler AQ? Ha ben de oturup beatbox dinlemem tabii ki arkadaşlar. O ayrı yani. Daha iyisini yaparım. Biraz abartmış olabilirsiniz. Şenkolik eyvallah. Nehir abonelik hediye etmiş. Crimson eyvallah canım. Problem One Dog 100 bit atıp kumandanın türkü listesi için yeni türkü buldum demiş.
2.
<laughs> <coughs> Eyvallah Requiem'cim.
Üçe. Duydum ki yelkenleri edip de fora, gelecekmiş orduların yeşil Bosfor'a. Buyursunlar, bizim için savaş düğündür. Din Arap'ın, hukuk sizin, Türklüğündür. Aşlar nasıl bir istekle koşarsa aşa, Türk eri de öyle gider kanlı savaşa.
Okey, arkadaşlar 10 dakika doldu ya. CK3 Türk Run'a geçebiliriz abi. CK3 Türk Run'a geçebiliriz. <coughs> Chat faşist falan değil lan. Chat eğleniyor ya. Değil mi? Ananı sikeyim, her yere su dök. Chat eğleniyor ya. Bunlar da biliyor neyin ne olduğunu.
Bellenen CK3 yayını geldi mi?
Allahsız kirpi eyvallah. Evet, artı 18'i silmeliyim artık. Çocukları kaçırmayalım arkadaşlar. Çocuk izleyicilerimizi kaçırmayalım ya. Oyunu lütfen anlatarak oyna. CK3 bilmeyen var mı? Crusader Kings 3 bilmeyen var mı? Acil geçmeden izlememiz lazım. Oğlum ben bunu arıyorum, bulamıyorum bir türlü ya. Bunu kaybetme de bana da at. Sesim benziyor mu chat? Andırıyor mu yani? Ben kendi sesimi dinlemediğim için böyle.
Halımda hayfa oylap күге жарасар жасадымда ой дүние ай. Кісі жары көсіге жар болмайды байфа.
Veremem ki amına koyayım. Balgamdan boğuluyorum.
Балапандай бауырына басқан менен ой дүние ай.
Bunu Parrot'a eklemek lazım.
Жанбай, жанбай ішкен арман ай, жарламай пампаны жанды.
Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor ya?
https://www.youtube.com/shorts/z1m8a0.
Altu eyvallah. Eren son bir video bakıyorum arkadaşlar. Bu şey olmalıymış. Parot olmalıymış. Abi aşırı siyasi olan şeyleri parot yapmadım ki makarasında milliyetçilik çevirebilelim diye.
Karımı seviyorum.
Tanrı Dağı'ndan.
Parotlarımız da mesela.
Bizi yemeyin burada ya. Senelerdir Anadolu'da herkes bağdaş kurar ya. Bunun adı bağdaş.
Makara mı? Pardon pardon. Okey arkadaşlar, Crusader Kings 3'e geçiyorum. Türklük alemine bir adım atıyorum. Bayağıdır da Crusader Kings 3 oynamıyorduk. Paradox oyunu bayağıdır oynamıyorduk.